Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Ey büyük ata! Varlığımızın en mukaddes temeli olan Türk İstiklalini ve Türk Cumhuriyeti'nin ebedi bekçileriyiz. Bu karar sarsılmaz irademizin değişmez ifadesidir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici menfaatlerin olacaktır.
İstikbalde hiçbir kuvvet yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, milli tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez insan ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun temeller üzerinde attığınız her adım sağlam, yaptığınız her hamle şuurludur.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
En kıymetli emanetim olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, mevcudiyetimizin esası olarak eğilmez başları, bükülmez kolları, yenilmez Türk evlatları temelinde ilelebet yaşayacak ve nesilden nesile devredilecek.
Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla, mücehhed olarak, en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi milli şuurumuzu ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaklardır.
Cebren ve hile ile aziz vatanının bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedenler karşılarında 5000 yıllık şerefli Türk tarihinin yılmaz evlatlarını, Cumhuriyetin ve inkılaplarının feyizli ve imanlı gençlerini bulacaklardır.
Bütün bu şeraitten daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstebidinin siyasi emelleriyle temin edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve fesat düşmüş olabilir.
Bu mukaddes emanete yönelen dahili ve harici bütün tecavüzler Dolu göğsümüze çarparak parçalanacaktır.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ey Türk'ün büyük atası! İstikbal ve Cumhuriyeti korumak mecburiyeti hasıl olursa içinde bulunacağımız ahval ve şerait ne olursa olsun kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz. Türk gençliği olarak özgürlüğü, bağımsızlığı, egemenliği, cumhuriyeti ve devrimlerinin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verip kendimizi büyük Türk milletine adarız.